Toy Shop, Toy Shop, Toy Shop. Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne alışveriş yaptığımı göstereceğim. Birinci oyuncağımızdan başlayalım. Happy Meal oyuncağı. Hemen şimdi Happy Meal oyuncağımızı ve makas alıyoruz. Ben bunu daha önceden açtım ama hiç bakmadım. Bu herhalde bir Hello Kitty. Şimdi hemen bakıyorum. Bu Hello Kitty'miz. Çok güzelmiş. Burada stickerlarımız var. Çok güzel. İsterseniz yapıştırabilirsiniz. <clears throat> Burada böyle kataloğuna bakalım. Şu yoktu arkadaşlar gittiğim yerde. Olsaydı bunu alacak. Bu vardı ama bu hoşuma gitmedi. Bu da vardı. Bu da hoşuma gitmedi. Ben bunun özelliğine bakacağım. Nasıl bir özellik bu arkadaşlar? Ha. Ha böyle gidiyor bir saniye. Ben bir kaldırayım her şeyi şöyle. Böyle. Poşet gitti. Oha! Arkadaşlar bu da böyle çok güzel bir Hello Kitty'miz. Neyse ben bunu videodan sonra. Bu da stickerları şöyle koyalım. Katalogunu da şöyle koyalım. Kataloğu böyle geçecek. Şu çok güzelmiş. Şu da. Şu da. Bu güzel aslında, bu benim. Şu da güzel. Şu yoktu ama arkadaşlar çok üzüldüm. Şimdi arkadaşlar birinci oyuncağımızı açtık. İkinci oyuncağımıza gelelim. İkinci oyuncağımız. Önünü çeviriyorum. 3, 2, 1. Tadadadam. Şimdi hemen bunu açıyorum. 25 kutusunu tanıtacağım böyle. Arkadaşlar arka planı böyle 25. numara. Yeni seri. Açmak için sabırsızlanıyorum.
Açabildim. Hayır, açamadım. Evet, açtım. Hayır. Hayır, kalmayacaksın. İçinde kalmayacaksın. Bu yüzden yanımıza makas alın diyorum. Şimdi parçalayacağım. Bir şey oldu, çok kötü bir şey oldu arkadaşlar. Evet, açtım. Şu anda o teknik hatayı düzeltiyorum. Bu arada ses geldiyse çok özür dilerim. Şarjdaydı da. Ay çocuğum zorla çekiyorum. İnat istiyor çıkmayacağım diye. Evet, balığı çıktı. Balığını ben düşürdüm şu an. Şu an açmaya çalışıyorum. Açtım. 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 Şimdi balığını alacağım. Balık mıdır, papağan mıdır bilmiyorum. Ben keseceğim. Hemen açıyorum arkadaşlar. Evet, açılmadı. Evet arkadaşlar. Açtım. Aa, bunun ipi yok. Bunun ipi yok. Var zannediyordum <laughs> ama yokmuş. Şimdi balığımı takacağım. Balığı şimdi iş yapar. Hayır, lastik. Lastik sinirimi bozuyor. Şimdi onu buna takmak istiyorum. Takıyorum. Kamera yamuldu. Pek de güzel tak. Böyle ikinci oldu. Kataloğunu hemen inceleyeceğim. Kataloğunu açıyorum. Kataloğumu açıyorum arkadaşlar şu an. Şimdi ellerimde. Kataloğu kendi ellerimde arkadaşlar şu an. Çok mutluyum. Çok mutluyum arkadaşlar. Gerçekten. Gerçekten ama gerçekten çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok ama çok ama çok mutluyum.
Çok mutluyum. Keşke orada ayı miniş de olsaydı. Ama ayı minişi bulamadım. Maalesef. Kataloğumuzun adı Ladies Pet Shop. Neyse arkadaşlar, şimdi diğeri ne olabilir? Şuraya geçeyim. İşte. Dıt dıt. Dıt dıt. Çeviriyorum. Tada! Bunu da açıyorum, bunu da açıyorum, bunu da. 41, 42. Bir numara düştü. Umurumda değil. Açmazsam delireceğim. Evet. Kedim alıyorum. Katalog yine düştü. Aynı katalog. Evet, şimdi bunları açalım. Açalım, 15 dakikadan fazla olmasını istemiyorum. Böyle bir sticker. Geleceğim. Ha, tamam. Bunu da çıkartacağım. Şimdi bunun yanından çok tatlı bir biberon çıktı. Biberon ve bir bilmediğim bir türlü bir şey. Şimdi minişimizi çıkartıyorum. Bayağı bir katır kutur sesler çıkıyor. Bayağı katır kuturlu ama. İpi varmış bunun da. Lastik yerinden iyi değil. Lastikten daha iyi. Aa. Minişleri çok sıkı bağlıyorlar arkadaşlar. O yüzden sizin karşınızda açamıyorum. Keşke bir gün sizin karşınızda açabilsem. Ama olmuyor işte. İşte çok tatlı maymunumuz. Bu üçüncü seride de vardı. Ha, bunu hiç yapmamışlar. Buna ne yaptınız ya? Ya bunu ne yaptınız? Çıkmayan miniş yapmışlar. Kulağımı olmuyor. Ha, çıkardım minişi. Aldım. Yavrusuna dokunuyorum şu an. Bir şey deneyeceğim ben.
Aa! İçmiş oluyor. Arkadaşlar çok kötü oldu kamera. 15 dakika, 9 dakika olmuş. Ha, muzmuş o. Şöyle şimdi kafasına takıyorum. Ve minişimiz düşünüyor. Düşünüyor ne yapsa diye. Bunu yavru minişimize. Evet, takabiliriz. Şimdi yavru minişimize deniyoruz. Şimdi yavru minişimiz düşünüyor. Biberon mu muz mu? Biberon mu muz mu? Öyle düşünüyor. Bu stickerlarımız da gerçekten çok tatlı. Bu büyük anne minişimiz, bu da mama, bu da yavru minişimiz. Evet arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.